Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hadi. Evet, herkese yeni bir deneyden merhabalar. Deneyimizde bu eski deneyden kaldı. Artık saymayın. Bir tabağın içerisine arkadaşlarımıza renkli su yapın dedik. Her rengi katınca rengi böyle gördüğünüz gibi çamurlu su rengi oldu.
Evet.
Bir mum içine yapıştırdık. Bir tane dereceli silindirimiz var. Ve mumumuzu yakacağız. Bekliyorum ben. Bekliyorum. Bir alev iyice bir şey yapsın.
Sakin.
Şimdi üzerine yavaşça ve silindirimizi koyuyoruz.
Bakın bak. Bak değdirme.
Ve ama evet, neyse.
Aferin.
Sönmüş olsa da gördüğünüz gibi su seviyesi kendiliğinden yükseldi mi?
Evet.
Peki neden yükseldi? Cevap. Bunun içerisinde oksijen gazı vardı. Mum yanmak için o oksijeni kullanmak zorunda. Mum oksijeni yaktığında oksijenden kalan basınç boşluğuna tabaktaki suyu çekti. Ve böylelikle iç basınç düştüğü için dışarıdaki açık hava basıncı tabaktaki suyu itip dereceli silindirde yükselmesini sağladı. İşte açık hava basıncı ile ilgili bir deney ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorularda da bu deney vardı. Bu deneyde yani görmüş oluyoruz. Olay neymiş? İçindeki oksijen gazı azaldığı için ya da bittiği için onun boşalttığı basınç boşluğuna tabaktaki su geldi. İşte deneyimiz bu. Tekrar deneyebiliriz isterseniz ama mumumuz tabii ıslandı.
Gerek yok.
Bir şey olmaz.
Hocam olduğu gibi koysak peki içine su çekmeyecek mi?
Tabii ha, koyalım. Ha, koyuyoruz. Elif gözüküyor değil mi? Suyun yükselip yükselmediği.
Evet.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor.
Hocam peki içindeki oksijeni boşaltıp öyle koysak yine içine su çeker mi?
Çekmez.
Ama neden?
Çünkü orada hiçbir boşluk yok. Boşluğu doldurması lazım.
Su var dibinde, bakalım ne olacak.
Hadi bismillah.
Evet, şimdi içine normal temiz hava dolsun.
Asla pes etmez.
Getiriyoruz.
Çabuk söyle.
Gördüğümüz gibi su seviyesi yine yükseldi. İşte olayımız bu. Açık hava basıncının etkisiyle suyun seviyesinin yükseldiğini görmüş olduk. Herkese teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Bitireyim mi?